Merhaba, ben Anıl Saygılı. Atlas Copco Motor Taşıtlar bölümünde pazarlama müdürü olarak çalışmaktayım.
Merhaba, ben Koray Gebizli. Atlas Copco Endüstriyel Teknik'te satış mühendisi olarak görev yapmaktayım. Bu videomuzda sizlere Atlas Copco'nun kalite konseptinden bahsedeceğiz. Üretim hatlarında kullanılan sıkıcıların doğruluk değerlerini, kalan torkların takibini, boyutsal ve görsel ölçümleri tek bir platformda takip edebiliyoruz. Yapılan ölçümleri dijital ortamda takip etmek, S P C, C M, C M K raporlarını hazırlamak, grafiklerini yorumlamak Atlas Copco kalite konseptiyle mümkün olmaktadır.
Bu videomuzda özellikle hatlarda yapılan bağlantı kontrollerinin, kalan tork kontrollerinin nasıl yapıldığından, datalarının nasıl analiz edildiğinden, C M, C M K, S P C raporlarının nasıl alınabileceğinden ve bunların analizlerinden bahsedeceğiz. Doğru montaj, doğru bağlantı kuvvetini yakalamak demektir. Peki doğru bağlantı kuvvetini nasıl yakalarız? Bunun en doğru yöntemi ise elektronik tork metre kullanmaktadır. Sıkılan bir bağlantının üzerinde kalan tork kontrolünü ölçmek için kullanacağımız elektronik tork metreden gelen değerleri Q A Supervisor yazılımımızda raporluyoruz, topluyoruz ve analiz ediyoruz. Üretim hatlarında montaj yapıldıktan sonra sıkılan cıvataların gerçekten doğru sıkıp sıkılmadıklarının ya da gevşeme olup olmadıklarının kontrolünün yapılması gerekir. Yapılan tork kontrolleri incelendiğinde S T Range'in fark yaratan özelliği karşımıza çıkıyor. Burada görünen iki tane değer, birincisi cıvatanın üzerinde gerçekten kalan tork değeri, diğeri ise operatör etkisiyle bırakılan tork değeri. Burada gördüğümüz değerler okeyken dört numaralı P-set'te baktığımızda okey olan tork değeri operatör etkisiyle not okey bölgesine yükselmiş. Bunu tek bir grafikte görüp analiz edebiliyoruz. Ek olarak özet seçeneğinde de C P, C P K değeri hattımızdaki direkt karşımıza çıkıyor.
Atlas Copco kalite konsepti hakkında daha fazla bilgi almak ve üretim hattınıza sağlayacağı iyileştirmeleri birlikte değerlendirmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.